Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ölümsüz takım yapacağız arkadaşlar. Bu takımın adı The Dark Knight Salad. Salad maşallet olduğu için e, Salad oluyor. The Dark Knight diğer hero'larla da yapılabiliyor ama Salad olmasının önemi maşallet böyle bir ölümsüz takıma eklendiği için Salad diye geçiyor arkadaşlar. Türkiye'de bu ölümsüz takımı kuran ben hiç kimseyi görmedim. Hani bu videoyu çok dikkatli bir şekilde her saniyesini dinlemeniz ve izlemeniz gerekiyor. En ufak bir yeri kaçırdığınız takdirde gerçekten e, takım olmayacaktır, öyle söyleyeyim. Örneğini ilerleyen dakikalarda size anlatacağım. Her dakikasını, her saniyesini dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Elimizde olması gereken hero'lar zaten kapak fotoğrafından ve başlıkta göreceğiniz şekilde kafa parçalayan mutlaka olması lazım. Maşallet olmazsa olmaz salat takımı için, bu hız ayarları için hani maşallet olmazsa olmaz. E, muhalif e, savaş dökümcüsü. Venüs yerine sadece Draco ve Fine seçebiliriz. Daha çok e, hasar vurabileceği hero'lar bunlar arkadaşlar. Hızlıca ilk üç turu manuel nasıl başlayacağız onu anlatacağım. Ardından hızları nasıl olmalı açıklama kısmında mutlaka bırakacağım. Oraya bak, bakın hız ayarları için. Klan Boss'a vurduktan sonra ustalık ve T P hız ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. Hiçbir tarafını kaçırmayın. Hepsini ince ayrıntısına kadar izleyin. Hepsini not alın. Siz de bu takımı çok rahat bir şekilde kurabileceksiniz. Otomatik olarak değil, manuel olarak başlıyoruz arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce kendi sayfam, Instagram satış sayfam. Siz de buraya gelip açıklama kısmında linkimiz var. Buraya geliyorsunuz. Hesap almak isteyenler, hesap satmak isteyenler burada benimle iletişime geçiyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel hesaplar var. Şu an videodaki Venüs mesela. Venüs'lü hesap, bu hesap burada. E, Valkürlü, Gelinli, çok güzel, Raglinli, hani Nekretli, hepsi hiçlik efsoları görüyorsunuz. Torminli. Şu hesabım şu an çekilişte. dört kişiye ücretsiz olarak Torminli, sonracığıma e, Prens Kaymarlı, Yenilmiş Guraklı, Kupiduslu hesap veriyorum. Hediye ediyorum arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Benim buradaki Instagram hesabımı takip etmek. Açıklama kısmında yazıyor. Post beğeniyorsunuz. Yorum kısmına yazıyorsunuz. Arkadaşlarınızı etiketleyip basit bir şekilde siz de katılabilirsiniz. Sizleri Instagram sayfama bekliyorum arkadaşlar. Hadi videoya devam edelim. İlk sıra Maşallet'te. Maşallet'te herkese hız verdik. Ardından A üçüne dokunduk. Savaş dökümcüsü A iki dedik. Kafa parçalayan A iki. Ben bildiğim için hızlı hızlı yapıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında yazıyor. Siz de onlara bakarak yapabilirsiniz. Ee, öğrendikten sonra siz de benim gibi hızlı hızlı yapabileceksiniz zaten. Burada e, ben def azaltmayı veriyorum ilk önce.
Klanboss bir tur vurdu bize. Herkes karşı saldırı yapıyor. A bir ile devam ettik. A bir, A bir. Muhalifte A bir yaptık. Buradan da H P yanı verdik. Şey yapamadık şu an. H P yanı veremedik. Bunu biraz daha arttırabilirim. Daha fazla hasar vermek istiyorsam. Ama Maşallet'te olmazsa olmaz arkadaşlar. Bu önemli bir ayrıntı. Bu A ikiyi kullandığım an sömürmeyi mutlaka vurması gerekiyor arkadaşlar. Hani, e, dezavantaj olarak buraya yerleştirmemiz gerekiyor. Burada olmazsa, e, on iki turdan sonra zaten düzenli bir şekilde devam ediyor. on iki tura kadar yetişmez ve ölür takımınız, e, yet-, hani ilerleyemez arkadaşlar. Bu önemli bir ayrıntı. Bu sömürmeyi isabetini fazla tutmanız gerekiyor. Bu sömürmeyi mutlaka vermemiz gerekiyor. A bir vurduk. Şimdi A bir vurduk. Muhalifle A üçümüzü vurduk. Tekrar bu şekilde def azaltmamızı verelim. A iki muhalif. Bu, bunun A ikisi. Muhalifle de bunu vurduktan sonra bir sütun yiyeceğiz arkadaşlar. Zaten herkesin dönüş metresi belli. Sonra savaş dökümcüsüne sıra geldi ve A birini vurduk. Otoya aldık arkadaşlar. Bu şekilde takımınızı manuel başlatıyorsunuz. Sonra otoya alıyorsunuz. Bu takım arkadaşlar sadece hiçlikte çalışır. Hiçlikte ilk üç tur manuel vurduğunuz takdirde sonuna kadar elli tur boyunca çok güzel hasarlar vereceksiniz. Draco olursa elinizde çok çok daha fazla hasarlar verebileceksiniz. Şu an bende Venüs var. Venüs de ona yakın hemen hemen de bilmiyorum. Hani kimisi az vuruyor diye söyleyebilir. Kimisi Draco'ya gerek yok diyebilir. Ama bence Draco olması lazım. Draco olursa daha fazla hasar verebiliriz diye düşünüyorum. Takım bu şekilde ilerliyor. Ee, ustalık ve H P hız ayarları ile ilgili söyleyeceklerimi mutlaka dinleyin arkadaşlar. Orayı da kaçırmayın. Onları da yaptığınız takdirde sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Ee, bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Bu takımın ben ultra kabus ayarıdır bu. İlk üç tur manuel. Ee, bu hızlarda kabus vuramıyorum ben. Şu an hız ayarlarını bilmiyorum. Hani bilen biri varsa bana, e, lütfen ulaşsın. Instagram aşağıda açıklama kısmında bulunacak. Oradan bana yazın. Kabusta, e, nasıl başlamam gerekiyor? Eğer bu takımı bilen biri varsa veya bu videoyu izleyip Bu takımı kurdunuz. İleriki zamanlarda baktınız ki kabusu buldunuz. Bana da haber verin. Ben de bileyim, şu an kabus e, bilmiyorum nasıl başlayacağım. İlla ki farklıdır ultra kabusa göre ama e, şu an ben kabus vuramıyorum. Sadece ultra kabus vurabiliyorum. Şu an vurduğum e, hasar benim kırk milyon civarı. iki K'de seksen milyon vuruyorum. Son sandığı alıyorum rahat bir şekilde. Ee, yeni yeni Clan Boss'a vuracak kişiler için tavsiye niteliğinde, hani iki K'de vuruyorsanız renk e, çok fazla beni e, ne derler ona, sorun teşkil etmiyor bana. Sizi de etmeyeceğini düşünüyorum. E, saat birde Clan Boss sıfırlanıyor. E, hiçlik rengini alıyor. Yani klandakiler vurmadan siz vurursanız zaten iki K birikiyor. Saat bire kadar sıfırlandığını düşünürsek, hani iki K bırakırsanız gece birde vurun en son. Birden öğlen bire kadar zaten sıfırlanıyor. iki K'niz elinde diye düşünelim. Vuruyorsunuz kırk milyon kırk milyon veya otuz beş otuz beş, yetmişin üzerine çıktığınız takdirde zaten son sandığı alıyorsunuz. Bir daha ultra kabusla işiniz olmuyor. Kabusa acımasıza yöneliyorsunuz. E, işiniz biraz daha kolaylaşıyor ama saat birde hep müsait olamıyorum, başka şeylerle uğraşıyorum derseniz e, renk sıkıntısı olmayan ölümsüz takımlara bakın. Bu kanalda sık sık ölümsüz takımlar olsun, e, oyunla ilgili değişik bilgiler olsun paylaşıyor olacağım. Beni de takip etmeyi unutmayın. Bu şu an on altıncı turda. elli tura da kadar gidecek güzel bir şekilde. elli turda da e, hasarımızı göreceğiz. Ardından ustalık ayarları çok önemli. E, birazdan Maşallet'te göstereceğim. E, satış sayfama bu hesabı koydum. Bu hesabı satıyorum. Baktım Maşallet'te olsa o ara aklımda başka bir şey vardı. Lan dedim, Maşallet'in ben ustalıklarını az açmışım. Biraz bir şeylere tıklayayım dedim. Hani fotoğrafta kötü gözükmesin dedim. Tıkladım, ben o tıkladığım ustalık açtım. üç tane daha ustalık açtım. Onları tamamen unuttum ben. Sonra bir baktım lan aynı şekilde yapıyorum. Takım ölüyor. Yapıyorum. onuncu tura gelmeden ölüyor. Lan niye ölüyor, niye ölüyor? Bir hafta düşündüm. Sonradan aklıma geldi. Maşallet'te fazladan üç tane ustalık açtım. Sırf o yüzden takım yatıyor. Siz de arkadaşlar ne bir fazla ne bir eksik. Sadece gösterdiğim şekilde hız ayarı olsun, H P ayarı olsun, ustalık ayarları olsun. Tam gösterdiğim şekilde yaparsanız takım on numara beş yıldız çalışıyor zaten. Şu an yirminci turda. Hani, e, çok fazla ölümsüz takımlara hakim olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Bu takımda sütunu bizim kafa parçalayan yiyor. Niye kafa parçalayan yiyor? Klanboss vururken ilk önce renke bakıyor. Şu an hiçlik olduğu için renkten çok fazla bir sıkıntısı yok.
Ee, onun dışında bir bak diğerlerinde göreceksiniz. Hep karşı saldırı var. Klanboss vururken diyor ki karşı saldırı olana vurmayayım. Önceliği o oluyor. Yani ikinci veya üçüncü önceliği o oluyor. Def ve H P ayarlarına da bakıyor. Bir tek bizim kafa parçalayan da e, karşı saldırı yok. Tutuyor ona vuruyor. Kar, bizim kafa parçalayanda ne var? E, ölüm, hani ölümsüz, hani öldürülemezlik. Onun şu an adını unuttum. Ondan var. Zaten dezavantaj alsa bile dezavantaj bloklama var. Öyle bir sorun yaşamıyor. Şu an direkt vurdu, görüyorsunuz. Karşı saldırımız da olduğu için çok güzel vuruyor. Takım bence gayet güzel. Yani gayet ideal. Elinizde böyle takım varsa hiç çekinmeden gay-, gayet güzel bir şekilde kurun. Ee, kalıntıları da zaten hız kalıntıları kuşandığınız takdirde hani istenilen hızlara kolay bir şekilde ulaşacaksınız. Şu an yirmi beşinci turdayız. Ne vurdu? on sekiz milyon, on yedi, on sekiz milyon. kırk milyona doğru gideceğiz. Yani otuz sekiz kalır, otuz yedi kalır. Bunlar önemsiz yani otuz beşi geçtiğimiz takdirde çok bir sorun teşkil etmiyor. Aynen, kafa parçalayan da şey yokmuş. Dezavantaj bloklama yokmuş. Ama zaten pasifinde var kafa parçalayanın. Sütuna karşı bir şey görmüyor yani. E, tur ertelenmiyor. Ha bak arkadaşlar, aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. E, muhalif kesinlikle sadece A üç son, e, skill'i bir kere kitaplanacak. Yani soğuması bir kere kitaplanacak. İkisini birlikte soğutursanız hiçbir şeye yaramaz. Tamamen çöp. Hani bu takım için çöpe at gitsin. Birazdan ustalıklarda ve, e, H P hız ayarlarında tekrar bahsederim. Muhalif için kesinlikle kesinlikle tek tek kitapları basın arkadaşlar. Tek tek basın. A üçü kesinlikle, e, bir kere kitaplanacak. İkinci kitabı basarsanız atın çöpe gitsin. Hani bu takım için çalışmıyor, öyle söyleyeyim size. Şu an otuzuncu tur yirmi milyon vurduk. Onun dışında Venüs'ün hiçbir sorunu yok. Kafa parçalayanın hiçbir sorunu yok. Ee, hepsini kitaplayabilirsiniz manasında. Hepsini kitaplayın. Ee, muhalif dışında hepsini full kitaplı yapabilirsiniz. Sadece muhalifin A üçünde bir kitap eksik olacak. Ustalıkları da birazdan bu, e, klanboss hasarını gördükten sonra göstereceğim şekilde açmanız gerekiyor. Onun dışında kalıntıları da hız ayarlarını tutturursanız hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Çok güzel bir klanboss takımı.
Ne var? Savaş dökümcüsü var. Kafa parçalayan var. Muhalif var. Maşallet var. Aynı takımın maşallet yerine arayıcıyla olan bir takımı var. Ee, onun da isterseniz videosunu çekeriz. Hani klanda olan arkadaşlardan rica ederiz. Deriz ki işte video çekeceğim. Soranlar var. Onun da hız ayarlarını vesaire isteriz. Bakarız. Onda sorun yok. Bu takımın tek sorunu e, renkte problem yaşıyoruz. Renk ne olur? E, sadece hiçlik renginde çalışıyor. Onun dışında bir problemi yok. Gayet güzel. Bakın sütunu geliyor. Direkt kafa parçalayana vuruyor. Gayet güzel bir takım. Kritik demeç arttırıyor. yüzde otuz kritik demeç arttırıyor şey. Gayet güzel. Hasarlarını baya baya arttırıyor. Defini azalttık şeyin. Venüs, şey Venüs olduğu için bol bol def azaltıp zayıflatma veriyoruz. Zehirlenme, sömürme olduğu için de her vuran canını fulluyor. Gayet güzel. Bakın görüyorsunuz ne yapıyor? Savaş dökümcüsü. Hepsinin adı neymiş onun? Hasar bloklamayı veriyor. Klanboss öyle. Hani minim olarak hız ayarları ayarlanmış diyebilirim arkadaşlar. Siz de yapmaya çalıştığınızda olur ya bir şey ters gider. Sırasına bakarsınız. Mesela Venüs vurdu, muhalif vurdu, kafa parçalayan vurdu. Ne sıralamaya bakın. Ee, nerede bir sorun varsa mesela hani kafa parçalayana gelmesi lazım sıra, onun yerine savaş dökümcüsü vuruyor. Hani sorun onunla, ondadır yani, o ikisine bakın. Hız ayarlarına, H P ayarlarına, ustalıklarına bakın. Sorunu çözebilmek, sorunsuz bir şekilde ölümsüz takımı çalıştırabilmek için bunları yapmanız lazım arkadaşlar. Hepsinin sırasını biliyorsunuz. Bir bakıyorsun mesela ben ilk size şey verdiğimde videonun açıklama kısmında bakacaksınız. İşte ilk üç tur manuel bakıyorsun maşallet, maşalletten sonra savaş dökümcüsü olması lazım. Bir bakıyorsun kafa parçalayana gelmiş sıra. Yani olmaz yani, bir sorun var yani. Bu savaş dökümcüsüyle kafa parçalayanda mutlaka bir sorun var. Ona bakarsınız, kolay bir şekilde sorunu çözebilmek için anlattım bunu da. kırk ikinci tur. otuz beşi geçtikten sonra hiçbir problem yok zaten. Bu arada arkadaşlar bu videolar için emek veriyorum. Like atıp abone olup bana destekçi olursanız çok çok sevinirim. Bu dakikaya kadar izliyorsanız eminim böyle bir takımınız var elinizde ve ölümsüz yapmaya çalışıyorsunuz. Ee, emek harcıyoruz. Türkiye'de bu tür takımın hiçbir videosu yok. Yabancı YouTuber'lardan izleyip bulabilirsiniz. Onda da bir kişi de var. O da bu benim anlattığım kadar bile anlatmıyor.
Yani İngilizcen olacak. İzleyeceksin, vakit ayıracaksın. Benim anlattığım kadar bile anlatmıyor, emin olabilirsin. Bir like, abone, diğer videolara da biraz şans verirsen çok mutlu olurum. kırk altıncı tur, son dört turumuz var. dört turda da otuz beşi fazla fazla geçeceğiz. Şu an zaten tam otuz beş. üç milyon daha vurur diye tahmin ediyorum. üç turda üç milyon gelir mi? Şöyle otuz altı desek. Aynen bak otuz altı. Ve hasarımız otuz yedi buçuk milyon. Gayet güzel. Hani kırka kadar çıkabiliyor. otuz yedinin aşağısına düştüğünü ben hiç görmedim. Nedir? Kafa parçalayan dört nokta üç milyon. Venüs on iki milyon. Az vurmuş bence Venüs. Hani Draco varsa Draco'yla bir şans verebilirsiniz. Maşallah çok güzel on milyon. Ee, Savaş dökümcüsü üç nokta altı. Bunlar az yani. Sizin daha iyi kalıntılarınız varsa emin olun daha güzel vuracaktır zaten. Muhalif altı nokta iki, üç nokta altı, bunları siz arttırabilirsiniz. T P hız ayarlarına bakacağız arkadaşlar. Venüs'teyiz şu an. Ustalığı ne şekilde açmışız? Venüs ve Draco, Fine, bunlar varsa ustalığı bu şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde açarsanız bir sorunsuz şekilde oynayacaktır. Onun dışında hız ayarlarına da burada bakalım. Tekrar ben size hız ayarlarını zaten bütün hepsini toplu bir şekilde açıklama kısmında verdim. Yine buradan bakın arkadaşlar. H P C, ondan sonra atak, hız, kritik oranım çok az. Bunu yüzde yüz yapıp iki yüz elli kritik hasar yaptığım takdirde bakın az önce ben ne şey yapamadık. H P yanığı veremedik. beş yüz isabet olmasına rağmen H P yanığı veremedik. Anlamıyorum. iki yüz elli üç yüz yetiyor normalde. beş yüz ile biz H P yanığı veremiyoruz. Bazen zehirleri A birinden isa, e, zehir kaçırıyor. Neyse. Bu da bu şekilde. Sonraki hero'muza bakıyorum hemen. Maşallet. Maşallet'in ustalığı bu şekilde. E, videonun başında söylemiştim. Hani e, fazla ustalık açsanız, az ustalık açsanız yine çalışmayacak arkadaşlar. Bakın bunlara vermedim. E, Hesabı satmak için sayfaya koyacaktım. Lan dedim hani şunlara şuna tıkladım, şuna tıkladım, şuna tıkladım. Dedim boş durmasın, vereyim. Çalışmadı. Hani bu şekilde açın arkadaşlar. İsabetini arttırın. Buradan da bu şekilde gelin. Ustalığını bu şekilde maşalletini açtığınız takdirde sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Dediğim gibi ustalığı, e, pardon, burada isabeti daha fazla yapabiliyorsanız daha iyi olur. on ikinci tura kadar o şeyler çok işimize, tabi daha sonrasında da işimize yarayacak ama sömürme veriyor. Bu sömürmeler çok işimize yarıyor arkadaşlar. Bu sömürmeyi isabetle arttırıp e, sömürme vermesini biraz daha garanti kılmanız gerekiyor. Onu da unutmayın. Çalışmazsa eğer bu yüzden de çalışmayabilir. Bu önemli bir ayrıntı. E, bu hızı bu şekilde, H P'si bu şekilde, isabeti de daha fazla olursa çok daha iyi olur. Bunu da kaçırmayın. Bir baktık, iki baktık. Sonra savaş dökümcüsüne bakalım. Savaş dökümcüsünün ustalığı bu şekilde arkadaşlar. Siz de bu şekilde açabilirsiniz. Hepsi bu şu an kameradan gözükmüyor. Bakayım kendime. Şöyle hani çoğu bu şekilde zaten klanboss olanlar neydi bunun adı? Savaş ustasına. Hani hepsi savaş ustası. Orada benim arkamda kalıyor. Hepsi savaş ustasında açık yani klan boss'a daha fazla vurabilmek için. Bunun da H P hız ayarları bakayım. Bakın bu hangi savaş dökümcüsü? Kritik oranı çok çok az. Bunu yüzde yüz yapmanız lazım. Hani ben çok hızlı kurdum takımı. Yani hiç uğraşmadan kurdum. Siz böyle yapmayın. Emek verdiğiniz takdirde kritik oranı mutlaka yukarılara çekin. Hızı bu şekilde olması lazım. Atağı daha fazla olursa daha iyi olur. Bunun isabetine gerek yok. Niye böyle isabet gelmiş? Vallahi hızdan dolayı buna böyle isabet denk gelmiş arkadaşlar. Atağı güzel şey veriyor. bir, iki, üç yaptık. Kafa parçalayan. Son olarak muhalif. Muhalif en önemlisi, olmazsa olmaz. Muhalifin e, bakacağız arkadaşlar. Önemli bir ayrıntısı var. Onu da söyleyeceğim size. Bunun ustalığı da bu şekilde arkadaşlar. Kafa parçalayandayız. Bunun ustalığını da bu şekilde açtığınız takdirde bir problem yaşamazsınız. Hız ayarları açıklama kısmında yazıyor. Oraya göz atabilirsiniz. Defansı bu kadar fazla olmasına rağmen sütunu buna vuruyor. Görün. Bunun bu şekilde. Son olarak geldik. Neredesin sen? Muhalifi niye göremiyorum ben? Ha, şurada. Muhalif burada arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Kurban etme töreni dediğim soğuma. Bu soğuma tek kitaplı olacak. Diğeri kitapsız olacak. İkisini birden kitapladığınız takdirde at çöpe gitsin. Ben tek tek bastım. Buna ne gitti? Buna iki gelmiş. Buna iki gelmiş. Ondan sonra Hmm. Buna bir geldiğince bıraktım. Daha basmadım. Siz de o şekilde yapın. Bu şekilde sorunsuz bir şekilde çalışacaktır arkadaşlar. Eklemek istediğim bir şey var mı? Düşünüyorum şu an. Söyleyeceklerim bu kadar. Siz de hız ayarlarını, ustalık, H P ayarlarını bu şekilde yaptığınız takdirde sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Burayı göstermedim galiba. Burayı da gösterelim. Ustalığı bu şekilde açmanız gerekiyor. Sonra burayı ne yapmışız? Buranın kritik oranı çok <laughs> fazla gelmiş. Sonra kritik damage daha fazla olsa daha iyi olur. Atağı güzel. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım ölümsüz takımı yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.